Yaprak kanatlar. Etrafı taşlarla çevrili, içinde birçok çiçek türünün olduğu eski bir bahçe varmış. Bu bahçede aynı zamanda çınar ağaçları da bulunuyormuş. Toprağı verimli olduğu için içinden canlılar hiç eksik olmazmış. Rengarenk çiçekler böcekleri kendine çekermiş. Ağaçlardaki kuş türleri, çiçeklerdeki böcekler ve topraktaki canlılarla bir doğa harikasını andırıyormuş. Toprağın üstünde olduğu gibi altında da yaşayan canlılar varmış. Bunlardan en çok bilineni ise solucanlarmış. Toprağın her karışında bulunan bu minik pembe ve mor renkli şey aslında bahçeye en yararlı canlılardan biriymiş. Gün boyu topraktaki yaprak ve ot kalıntılarını yiyerek toprağa doğal gübre yaparmış ve toprağı beslermiş. Fakat içlerinden bir tanesi diğerlerinin çalışmasına karşın başını topraktan çıkarıp uçan diğer böcekleri izlermiş. Bulduğu bir yaprağın gölgesine uzanıp yaprak yerken uçuşan böcekleri seyredalar, günlerini böyle geçirirmiş. Tek istediği bir çift kanadının olması ve bu kanatlarla çok merak ettiği bahçenin tamamını gezmekmiş. Bu isteğini diğer arkadaşlarına söylediğinde hiç istemediği tepkilerle karşılaşıyormuş. Arkadaşları ona, "Bu dediğin olacak bir şey mi? Sen bir solucanın uçtuğunu gördün mü? Hadi toprağın altına gir ve yaprak ye," diyorlarmış. Bu da onu çok üzüyormuş. Aynı zamanda kanatları olmadığı için kendine çok kızıyormuş. Ne yapıp yapmalıyım, bir yol bulmalıyım diyerek günler geçirmekteymiş. Bir gün yine yuvasından başını çıkarmış, gökyüzünü seyrederken yanına rengarenk bir kelebek konmuş. Kelebeğin renkli ve zarif kanatlarına hayran hayran bakmış. Bir de kendine dönüp bakınca hayranlığı bir anda üzüntüye dönüvermiş. Kelebek, "Merhaba solucan kardeş, bugün nasılsın? Yine gözlerin gökyüzünü süzüyor bakıyorum da. Neden her gün usanmadan havaya bakıyorsun? Yapacak işlerin yok mu senin?" demiş. Solucan, "Ben toprakta olmak istemiyorum. Sizler gibi özgürce uçmak istiyorum. Keşke benim de kanatlarım olsa" demiş. Kelebek, "Böyle düşünmen güzel ama doğada her bir canlının farklı görevi ve buna uygun vücut yapısı vardır. Senin kaygan ve incecik yapın var. Bu da toprakta yaşamaya çok uygun. Bence bunu bir düşün" diyerek uçarak oradan uzaklaşmış. Solucan da arkasından baka kalmış.
Solucanın aklına ertesi gün bir fikir gelmiş. Kendisine yeşil yapraklardan bir kanat yapıp yüksekçe bir tepeye çıkıp atlamaya karar vermiş. Kolayca uçabilirim diye düşünmüş. Yerde çınar yaprağının bir parçasını bulup kendisine bağlamaya çalışmış. Yaprakları bağlamak zor olsa da gayret gösterip başarabilmiş. Sırada yüksek bir yere çıkıp atlamak varmış. Diğer böceklere ilginç gelebilecek komik bir halde yüksek bir yere zar zor tırmanmış. Tırmandığı yer minik bir uçurum gibiymiş. İlk defa bu kadar yükseğe çıktığı için aşağı bakınca başı dönmüş. Önce vazgeçmiş ama heyecandan da duramıyormuş. Tekrar bakmış, aşağı cesaretini toplamış ve kendini boşluğa bırakmış. Bir anda kendini aşağıdaki otların üstünde bulmuş. Uçamadığı için çok üzülmüş ama neyse ki kendisine bir zarar gelmemiş. Üzgün bir halde arkadaşlarının yanına dönmüş. Ondan habersiz bal arısı, uğur böceği ve kelebek solucanı izliyormuş. Önce onlara komik gelse de solucanın azmi karşısında hayret etmişler. Solucana hayali için bir sürpriz yapmaya karar vermişler. Bal arısı, "Solucan arkadaşımızı bir yaprağa bindirip istediği yere uçuralım. Hep yapmak istediği bir şey buydu," demiş. Kelebek, "Çok güzel bir fikir. Yarın sabah erkenden gidip sürprizimizi yapalım," demiş. Sabah erkenden solucanın yanına gitmişler. Onu her zamanki gibi gökyüzünü izler şekilde bulmuşlar. Üçünü birden karşısında gören solucan şaşırarak "Sizin ne işiniz var burada?" demiş. Onlar da bir an beklemeden solucanı bir çınar yaprağının üstüne yerleştirmişler. Üçü birden aynı anda yaprağın uçlarından tutup havalanmışlar. Solucan heyecandan nefesini tutarak gözlerini dört açıp havadan yere bakmış. Manzara o kadar güzelmiş ki sevinçten deyim yerindeyse havalara uçmuş. Görmediği çiçekleri ve otları görmüş. Bahçenin tamamını gezmek çok mutlu etmiş solucanı. Bütün hayvanlar da onları izlemiş. Solucanın hayalinin gerçek olmasına arkadaşları da çok sevinmiş. Sonunda yere inip solucanı toprağa bırakmışlar. Solucan da arkadaşlarına teşekkür etmiş. O gün harika bir gün geçirdiği için kendini çok şanslı hissediyormuş. Arkadaşlarının yardımıyla hayalini gerçekleştirebilmiş.